Evet dostlarım, 11. sorudayız. 3. dereceden baş katsayısı 1 olan px polinomu x artı 1 ile bölündüğünde 16. O zaman biz p eksi 1 eşittir 16. X eksi 1 ile bölündüğünde 12. O zaman p1 eşittir 12. X ile bölündüğünde o zaman p0 eşittir eksi 1 kalanını vermektedir. Şu eksi 1'i güzel yazalım. Px polinomu x artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı x çarpımı ile bölündüğünde kalan ikinci dereceden qx polinomu olmaktadır. Yazalım o zaman arkadaşlar. Px polinomu x artı 1 çarpı x eksi 1. Şöyle güzelce yazalım. X artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı x ile bölündüğünde, bölümü bilmiyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi bölüme bx diyelim. Kalana da qx diyeceğiz. Qx de kaçıncı derecedenmiş? İkinci. Ona da bir ax kare artı bx artı c'yi yapıştıralım. Şimdi verilen ifadeleri bir yerleştirelim arkadaşlar. Önce eksi 1 koyalım. P eksi 1 eşittir. Bakın eksi 1 buranın bir kökü. Şurası 0 olacaktır. Eksi 1 yerleştirirsem a eksi b artı c eşittir 16. P1'i bulursam bakın yine bir kök. Yine burası 0 olacaktır. A artı b artı c eşittir 12. X yerine 0 yerleştirirsem bakın 0 da şuranın bir kökü. Yine burası 0 olacaktır. C eşittir eksi 1. Şimdi c eksi 1 ise a eksi b ifadesi 17. A artı b ifadesi 13. Toplarsak 2a eşittir 30. A eşittir 15. B eşittir eksi 2 ifadelerini bulurum. Yani qx polinomum dostlarım ax kare yani 15x kare eksi 2x c'de eksi 1 şeklinde bulunur. Qx polinomunu buna göre diyor. Qx polinomunun sıfırları yani kökleri arkadaşlar ile sabit teriminin toplamı nedir? Bir kere kökler toplamı eksi b bölü a eksi b bölü a yani eksi eksi 2 bölü 15'ten bir kere kökler toplamı 2 bölü 15. Sabit terimi de eksi 1. 2 bölü 15 ile eksi 1'in toplamı da arkadaşlar eksi 3 13 bölü 15 yani A şıkkı olacaktır.
Evet dostlarım, 11. sorudayız. Px bir polinom olmak üzere P4, P8 toplamı 5, P8 ile P9'un toplamı 11, P4 ile P9'un toplamı 16 eşitlikleri veriliyor. Buna göre Px polinomu aşağıdakilerin hangisine kesinlikle tam bölünür diyor. Şimdi inceleyelim arkadaşlar. Burada da P8 var, burada da P8 var.
16, 5, 11 sayıları var. Bakın 5 ile 11'in toplamı 16. Bu ikisini toplayıp bundan çıkarırsak sanırım 0 elde ederiz. Çünkü amacımız 0 olsun dostlarım. Çünkü biz şunu biliyoruz değil mi? Px polinomunun x eksi a ile bölündüğünden kalan kaçtır? PA'dır. Şimdi PA'nın kalan 0. Yani 0 elde edersek böylece o sayıya bölündüğünü iddia edebiliriz. O polinoma bölündüğünü iddia edebiliriz. Şimdi şu ikisini bir toplayalım dostlarım. Ne olur? Şunu da eksiyle mi çarpalım? Bu ikisini toplayalım. Şu aşağıdakini eksiyle çarpalım. Şuraya eksiyle çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Ne olur? P4 ne yapalım bu ikisini toplayınca? P4 artı 2P8 artı P9 ifadesinden şu ikisinin toplamından eksi P4 eksi P9 ifadesini toplayalım arkadaşlar. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladım. Bakın toplayınca ne oldu? P4'ler gitti. P9'lar da gitti. Geriye ne kaldı? 2P8 eşittir. Şu ikisinin toplamı 16. 16'dan 16'yı çıkardık mı 0. 2P8 0 ise P8 nedir arkadaşlar? 0'dır. Evet, bir polinomun P8'i 0 ise demek ki o polinom arkadaşlar, o Px polinomu x eksi 8 ile ne yapar arkadaşlar? Tam bölünebilir. Dolayısıyla kesinlikle tam bölünebilir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
11. sorudayız. Px baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir polinomdur. X çarpı px eksi 1 eşittir x eksi 3 çarpı px eşitliği veriliyor. Buna göre px polinomun x eksi 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Öncelikle x yerine 3 yazarsam arkadaşlarım ben buradan 3 çarpı p2 eşittir. Bakın 3 burayı ne yapıyor? 0 yapıyor. Buradan p2 ifadesini 0 bulacağım. Bu ne anlama geliyor? P2 bir kök. X yerine 0 yazarsam ne olur? X yerine 0 yazarsam bu sefer burası 0 olacak. 0 eşittir eksi 1 çarpı p. X yerine 0 yazdım değil mi? 0. Şurası pardon eksi 2 çarpı p0. Bu çarpımın 0 olması için P0'ın da 0 olması gerekiyor. Şimdi iki tane bilgi elde ettim. Bir x yerine 3 koydum. P2'yi 0 buldum. Bir x yerine 0 koydum. P0'ı 0 buldum. Şimdi ben bunları siliyorum. Şurası karışıklık yaratmasın. İki tane ipucu var. Şimdi bu bir kere 3. dereceden bir polinom. Bir de x yerine 1 koyalım bakalım ne oluyor. X yerine 1 koyarsak 1 çarpı P0 eşittir. X yerine 1 koyarsam eksi 2 çarpı P1 elde ederim. P0 ne? 0'dı. Az önce buldum. Buradan P1 de 0 çıktı. Süper. 3 tane kökü de buldum. 3 tane kökü de buldum. Siliyorum burayı.
3 tane kökü bulduysam ben px polinomunu şöyle yazabilirim. Bir kere a çarpı köklerden biri 2 ise demek ki x eksi 2 gibi bir çarpanı var. 0 ise demek ki x eksi 0 gibi bir çarpanı var. 1 ise demek ki x eksi 1 gibi bir çarpanı. Baş katsayısı 1'miş. O zaman bu a'yı siliyorum. 1'miş o. Benden px polinomunu x eksi 5 ile bölümden kalanı yani p5'i soruyor. X'e 5 yazarsam p5 ifadesi 3 çarpı 5 çarpı 4'ten 60 Edirne bulunuyor.